Evet, veri sayma olasılıkla dersimize devam ediyoruz. Kitabımızın 6. ünitesi. Herhangi bir konuyu araştırmak amacıyla toplanan sayısal bilgileri veri denir. İstatistik, örnek verilerden hareket ederek verilerin elde edildiği veri grubu hakkında yorum yapma, tahminlere dayanarak genelleme ve planlama yapma bilimidir. İstatistiksel veriler tablolar halinde düzenlenirse, grafiklerle gösterilirse, değerlendirmede istatistiksel ölçüler bulunursa daha anlaşılır şekilde değerlendirilir. Yani verileri, çıktıları, sayıları alacağız. Gerek tablo, gerekse grafik yapacağız. Yorumlayacağız. Nerede artmış, nerede azalmış, nereye yığılmış, en alt değer, en üst değer gibi bilgileri istatistikte göreceğiz. Mesela bir örneğimiz var burada. Bir apartmanda bulunan 8 aileye bir anket yapılmış. 3 soru sorulmuş ailelere. Birincisi evinizde bilgisayar var mı? İkincisi evinizde internet var mı? Üçüncüsü ya günde ortalama kaç saat bilgisayar kullanıyorsunuz şeklinde 8 tane aileye soru sorulmuş. Aileler A, B, C, D vesaire H harfiyle gösterilmiş. Ve bu 3 soruya sırasıyla işte var yok 1 saat, var var 5 saat, var yok 3 saat diye cevap vermişler. Sonra bu anketin sonuçlarını biz şöyle bir tabloya almışız. Birinci soruya evet bilgisayarım var diyen apartmanın 8 ailesinin 8'inde de bilgisayar var. Tablodan görülüyor. Bu apartmandaki ailelerin hepsinin bilgisayarı var. İnternet kullanan aile oranı %50. Gerçekten internet kullanmayanlar yok. Yok, yok, yok atarsam var diye, internetim var kardeşim diyen 4 tane aile varmış. Ve internet olan tabii ilk önce şu var. Apartmandaki ailelerin yarısı günde 3 saatin üzerinde bilgisayar kullanmış. Yarısı derken 5 saat, 3 saat, 5 saat, 6 saat, 4. Yani 4, 6, 5, şu 3 almama gerek yoktu, 5. Gerçekten tam 4 aile 3 saatin üzerinde internet kullanıyor. İnternet olan evlerde günlük bilgisayar kullanım süresi daha fazla. Gerçekten internet varsa insanlar daha fazla bilgisayar kullanmışlar gibi bir sonuç çıkıyor. İşte istatistik böyle bir şey. Yani bu anketi yorumlarken böyle bir şey istatistik. Bir de kan gruplarına göre yukarıdaki tablo kan grubuna göre besin alerjisi araştırması için 9 kişiye ait verileri göstermiş. 9 kişinin kan gruplarını yazmışız. 0 RH pozitif, A RH pozitif vesaire diye. Besin alerjisi de var yok diye bunlar önceden herhalde tahlillerle bir şekilde doktor vasıtasıyla öğrenmişler. Besin alerjileri var mı yok mu onları söylemişler. İşte buna göre 0 kan grubuna sahip olanlarda besin alerjisi yok. Yok demiş 0 grubu, 0 grubu, 0 grubu. Gerçekten bu tabloya göre ben bir sağ bir sol yapacağım şimdi. Bu tabloya göre 0 kan grubuna ait besin alerjisi yok. Birincisi bu. İkincisi A RH pozitif kan grubuna sahip olanların besin alerjisi bulunmaktadır. Varmış A grubu, varmış A negatifte de var. A pozitif, 2 A pozitifte var. Bu 9 kişi arasında besin alerjisi olmayanların sayısı daha fazladır. Besin alerjisi yok dediğimiz 1 yok, 2 yok, 3 yok, 4 yok, 5 yok. 9'un 5'inde alerji yok, 4'ünde alerji var.
B kan grubuna sahip olanların %50'sinin besin alerjisi vardır. B kan grubuna sahip 2 kişi var. Birinde yok, birinde var gibi yorumlar daha da fazlalaştırılabilir. İstatistik böyle bir şeydir. Şimdi bu iki örnekle, bu iki tabloyla ifade etmeye çalıştığımız istatistik bilimi konusu kendi içinde şu şekilde ifadelerle, şu şekilde terimlerle karşımıza gelecek şimdi. Verileri değerlendirmede kullanılan istatistiksel ölçüler, merkezi eğilim ölçüleri, gözlenen verilerin grafiklerle gösterilmesinin yeterli olmadığı, grafikle gösterilmesinin yeterli olmadığı durumlarda genel durumu yansıtacak bir takım ölçülere gerek duyulmuş. Bu ölçüler verileri özlü bir şekilde ifade eden, karşılaştırma, genelleme ve yorumlamaya imkan sağlayan merkezi eğilim ölçüleri, merkezi eğilim, ortalamalar yani Türkçesi. Merkezi eğilim ölçüleri veri grubunu temsil edebilecek merkez noktasına en yakın değerlerdir. Ve merkezi eğilim ölçülerinin birincisi aritmetik ortalamadır. Gerçekten okullarda bir öğrenci 3 yazılı sınavına girip onların ortalamasıyla geçme notu veya dersinin notu neyse o öyle çıkıyordu işte. O aritmetik ortalama bizim bu noktada önemli bir kıstasımız olacak. Veri grubunda bulunan sayıların toplamının veri grubundaki gruptaki veri sayısına bölümünü aritmetik ortalama veya kısaca ortalama denir. X üzeri çizgiyle gösterilir. Gerçekten ilkokulda sıralarından itibaren ufak tefek bildiğimiz, ortaokulda 8. sınıfta da baya baya bir karşımıza gelen bir kavram aritmetik ortalama. 4 tane veri var. 2, 5, 8, 13. Bunların aritmetik ortalaması x çizgi. Verileri topla 4'e böl 7'ymiş. Bu veri grubunun aritmetik ortalaması 7'ymiş. Şöyle özellikler var. Aritmetik ortalama duyarlı bir ortalamadır. Duyarlı. Veri grubuna veri eklenmesi veya veri çıkarılması ortalamayı etkileyebilir. Ayrıca veri grubundaki sayıların büyüklüklerinden de etkilenir. Bir veri grubundaki değerler birbirine yakın sayılardan oluşuyorsa aritmetik ortalama veri grubu hakkında sağlıklı bir değerlendirme sunar. Yani aritmetik ortalamayı kullanacağım yer verilerin sayısal değerlerinin birbirine yakın olduğu durumlarda kullanmak daha mantıklı, daha güzel olur, daha gerçekçi bir çözüm verir diyor. Aritmetik ortalama aldığım sayılara bir sayı ekleme veya bir sayı çıkarma veya büyük sayı küçük sayı olayları aritmetik ortalamayı etkiler. İkinci ortalamamız medyandır. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış bir veri grubunun tam ortasındaki sayıya medyan denir. Küçükten büyüğe sıralayacağım sayılarımı tam ortaya denk gelen sayıya medyan diyeceğim. Tam ortaya denk gelen sayı tek sayıda veri varsa tam ortaya gelen sayıdan bahsedebilirim. Çift sayıda veri varsa tam ortadaki iki tanesinin aritmetik ortalamasını medyan diyeceğim.
İşte burada iki tane basit örneğimiz var. Burada 7 tane terim var. Tam ortaya denk gelen bir terimimiz var. O 8'dir. O bu dizinin medyanıdır. Halbuki burada 8 tane terim var. Tam ortadaki terim kavramı diye bir şey yok. Ama tam ortadaki iki terimi alırım. Onların aritmetik ortalamasına medyan derim. Veri grubu çift sayıda terimden oluşuyorsa buna dikkat edeceğiz. Veri grubu tek sayıda terimden oluşuyorsa tam ortadaki yeterli. Çift sayıda terimden oluşuyorsa tam ortadaki iki tanenin aritmetik ortalamasını alacağım. Medyanın özellikleri ise medyan bu veri grubunu, bu diziyi, bu sayı dizisini eşit iki gruba ayırır. Veri grubundaki sayıların büyüklüklerinden etkilenmediği için duyarlı olmayan bir ortalamadır. Veri grubunda birbirine uzak değerlerin bulunması durumunda medyan aritmetik ortalamaya göre daha sağlıklı bir değerlendirme. Yani aritmetik ortalamayı kullanacağım yer sayılar birbirine yakın olan yerlerde aritmetik ortalamayı kullanıyorsam daha gerçekçi. Eğer açıklık çoksa, büyük küçük sayılar varsa orada medyanı kullanmak daha gerçekçi oluyor. Daha uygun ve sağlıklı bir değerlendirme veriyor. Aritmetik ortalama duyarlı bir ortalamaydı. Medyan duyarlı olmayan bir ortalama diyeceğiz. Tepe değer ise mod bir veri grubunda en çok tekrar eden sayıya bu dizinin modu yani tepe değeri denir. Tekrarlama sayısına da frekans denir. Örneğin şöyle bir 6 tane sayıdan oluşan veri grubunun modu 5'tir ve frekansı 2'dir. En çok tekrar eden sayı 5'tir. 2 kez tekrar ettiğinden o 2 frekanstır. Sonra buraya geliyorum, buraya geliyorum. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane terim var. Bu 10 tane terimde en çok tekrar eden 3'ten 3 tane, 10'dan 3 tane. Bu dizinin, bu sayı, bu veri dizisinin, neyse artık sayı dizisinin 2 tane modu var. 2 tane çokça tekrar eden elemanı var. Bir tanesi 10, bir tanesi 3, bir tanesi 3 nasıl ya? 3 yani. Bunun frekansı da 3, bunun frekansı da 3 tekrarlama sayısı. En çok tekrar eden sayı birden fazla ise bu sayıların her biri dizinin modudur. İşte az önce söylediğimiz gibi modun özelliği şudur. Bir dizide bir tane mod vardır diye bir şey yok. Birden fazla mod olabilir. Dizide tekrar eden sayı yoksa ya da tekrar eden tüm sayılar eşit sayıda tekrar etmişse bu dizinin modu yoktur. İlla bir dizide mod vardır kardeşim diyemeyiz. Mod olabilir, olmayabilir ve buna dikkat edeceğiz. Evet. Bir daha geri geliyorum. Bu ve bundan önceki konuları bir daha okuyabilmek, videoyu pause yapıp arkadaşların bir daha okuyabilmesi mümkünse çok güzel olur. Şimdi bu örneklerle biraz daha pekiştirmeye çalışalım. Yukarıdaki tablo bir gruptaki kişilerin yaşlarına göre dağılımını göstermekte. Yani bu şu demek. 15 yaşında 3 kişi var. Şöyle.
Sonra 18 yaşında 4 kişi var. Ben tabii hepsini yazmayayım şimdi. Böyle gidiyor bizim veri grubumuz. 19 yaşında bir kişiyle bitiyor. Tamam, bu veri grubunu açıkça yazmak isteseydim şu yazdığım şekilde olacaktı. Bu grubun yaş ortalamasını bulalım. Yaş ortalaması yaşları toplamı 3 kere 15 45, 4 kere 18 72, 2 kere 17 34, 1 kere 19 19. Toplayacağım ben şimdi bunu. 79, 79'u buraya koyayım. 151, 151 19 koyayım. 170. 170 ortalama şöyle gösteriliyordu. Aritmetik ortalama x çizgiyle gösteriyordu. Buradaki grubun bütün hepsinin yaşlarının toplamı 170. Kişi sayısına bakıyorum. Şunları topluyorum. Kişi sayısına bakıyorum ki 10. 170 bölü 10'dan 17'ymiş bunun aritmetik ortalaması. Bu grubun yaş ortalaması 17'ymiş. Bir başka soru. Ali Veli Selami'nin 1. 2. yazılı, 3. yazılı ve sözlüden aldığı notlar verilmiş. Yukarıda bir sınıfta bulunan Ali Veli Selami adlı 3 öğrencinin A dersine ait yazılı ve sözlü puanları verilmiş. Bu öğrencilerden en başarılı olan öğrenciyi bulacağım. Tabii ki aritmetik ortalamaya bakacağım. Kardeşim topluyorum. Ali'nin aldığı notlar 7, 6 da 13. 5 koy 18. 8 daha 26 Ali'nin notları toplamı. 3, 7 daha 10. 14 de burada 24'tür. Veli'nin notlarının toplamı 5, 10, 15, 23'tür. Ben bunlardan aritmetik ortalaması en büyük olan Ali'dir. Çünkü 26 bölü 4'tür. Yani 13 bölü 2'den 6,5'tur bu Ali'nin ortalaması. Veli'nin ortalaması 24 bölü 4'ten 6 daha küçüldü 6,5'a göre. Selami'nin ortalaması 23 bölü 4, o da 5,90'larda bir şey, çözmeme gerek yok. O zaman 6,5 ortalamayla bu dersin notu Ali'de 6,5, Veli'de 6, Selami'de 5,90 civarı bir şeyler olacak. Ali daha başarılı yani. Bir başka örneğimiz, bir kreşteki kız çocuklarının ağırlıklarının ortalaması 23 kilogram, erkek çocuklarının ağırlıklarının ortalaması 27 kilogramdır. Bu kreşte 5 kız 11 erkek öğrenci olduğu, çocuğu olduğuna göre kreşteki tüm çocukların ağırlıklarının ortalaması. Kızların ağırlıkları toplamı bölü adedi eşittir 23. Erkeklerin ağırlıkları toplamı bölü erkeklerin adedi eşittir 27. Ben burada kızların ağırlıkları toplamını 5 kere 23'ten 115 kilo, erkeklerin ağırlıkları toplamını 11 kere 27'den 297 kilo diye bulurum. Bütün sınıfın ortalamasına x dersem 115 kızlardan gelen kilogramın toplamı efendim artı 297 bölü ne var orada? 5 kız var, 11 erkek, 16 kişi var. Bunu toplayıp 16'ya böleceğim. Burası 300, 400, 412 bölü 16 oldu. 412 bölü 16. 2'ye böleyim. 206 bölü 8. Yani ne bileyim bir 4'e de bölebilirim. 4'e bölünüyor mu? Bölünmüyor. Bir daha 2'ye böleyim. 103 bölü 4'tür. Ağırlıkların ortalaması. 103 bölü 4'ü de böleyim. 100'ü 4'e bölsem 25,75 olur gerçekten. Ortalama 25,75. 103'ü 4'e bölsem buradan da bölebilirdim. 4'e bölsem 206 bölü 8'den 103 bölü 4'ten 25,75. Bir başka soru. Mod ve medyanlarını bulalım. Burada mod yok. Burada mod yok kardeşim. Medyan tam ortaya denk gelen ikisinin toplamının yarısı. Medyanı 5. Mod eşittir yok. Medyan 5. Bakıyorum burada tekrar eden sayı var mı? Yok. O zaman burada da mod yok. Burada da mod yok. Peki medyan var mı burada? Burada medyana bakalım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kaç tane terim var bakıyorum. 7 tane. 7 tane terimin tam ortası 8. Tamam. Bir sonraki soruya geldim. 2 tane 2, 2 tane 3, 2 tane 4, 2 tane 5. Burada mod yok. Burada mod yok. Hepsi eşit sayıda tekrar etmiş. Bir tane farklı olsa, mesela 5'ten 3 tane olsa o olacak. Burada mod yok. Medyan ise tam ortadaki 2, 4, 6, 8. Ortadaki 2 taneyi toplayıp yarısını alacağım. Medyan ise 3 artı 4 bölü 2'den 3,5 olarak bulacağım. Dizisinin medyanı 17'dir. Demek ki bu küçükten büyüğe mi dizilmiş? Hayır. 10 ile 12, 15 karışmış gerçekten. Buna göre dizisinin medyanı bulalım. Burada kaç tane eleman var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tek sayıda eleman olduğuna göre tam ortadaki. Demek ki ben bunu küçükten büyüğe dizsem 12, 15, bir de 10 vardı. Demek ki 17 buraya gelecek. 20, 21, 24. Demek ki buradan A 17'dir kardeşim. A 17'dir. A. Başka türlü olmaz. 7 tane terim var ve tam ortadaki terim medyan 17'ymiş. Demek ki o A'ymış ve tam ortada 17'ymiş. A yerine 17 yazıyorum. 2, 8, 14, 18, 12, 18. Bunu küçükten büyüğe diziyorum. 2, 8, 12, 14, 18, 18 diye diziyorum. Burada 6 tane terim var. Gerçekten bu yeni dizimiz. 2, 8, 12, 14, 18, 18. 6 tane terim var. Tam ortadaki iki tanenin aritmetik ortalaması medyanı verecek. Tam ortadaki iki tanenin aritmetik ortalaması medyanı verecekse el cevap buradan oluştur. Bir dershanenin 6 katında bulunan derslik sayıları aşağıdaki gibidir. Derslik sayılarının oluşturduğu veri grubunun modunu bulalım. Derslik sayısı Birinci katta 10 tane var. İkinci katta 12 tane var. Üçüncü katta 12 tane var. Sonra 9 var. Yani tekrar eden sayılar. 2 tane mod var burada. 2 tane mod var. 12 ve 9. Tekrar eden herhangi bir kattaki sınıf sayısı eşit olan bir 2 4'te var. Bir de 5 6'da var. 9 9 12 12. Yukarıda bir sınıftaki öğrencilerin A dersinden karnelerine düşecek notları sütun grafikle gösterilmiş. Bu notların medyanı ile tepe değeri arasındaki not alan, medyanı ile modu arasında not alan öğrenciler için not yükseltme yazılısı yapılacak. Evet. Buna göre bu yazılıya kaç kişinin girebileceğini bulalım. Kardeşim 3 alan 7 kişi. 7 kişi burada var. Şurada. 4 alan 8 kişi. Sonra bir daha 5 alan 7 kişi. Sonra 6 alan 5 kişi. Sonra 7 alan 9 kişi ve 5 alan 8 alan 5 kişi. Yani şurası 9 5. Bu grupta kaç kişi olduğunu bulayım ben ilk önce. 7 8 daha 15. 15'e 10 koydum 25. 25'e 16 koyacağız. 41 kişi var. 41 kişi varsa tam ortadaki 21. kişi oluyor. Bu 41 kişinin tam ortasına denk gelen 21. kişi oluyor. O da medyan oluyor. 21. kişiyi bulalım. Şimdi buradan 7, 8 daha 15. 7 daha 22 demek ki şurada. Yani burada. Ha, bunun medyanı demek ki. Bunun medyanı 5. Şimdi öğrencilerin burada kafası karışıyorsa biraz açıkça yazma olayından bahsedeyim ben. 3 alan 7 kişi demek şudur. 3, 3, 3, 3, haydi bre 3, 7 kişi yazdım. Şunu hallettim. Sonra 4 alan 8 kişi. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4 ve de 4. Devam edecek sonra. Sonra 5 alan 7 kişi. 5, 5, 5, 5. Böyleymiş bizim dizimiz. Sonra gidecek en son işte 5 alan 8 alan 5 kişi şeklinde olacak. Aslında 41 kişiyi böyle tek tek elle yazsam bu 41 kişinin tam 21. kişisi medyan olacağından 21. kişiyi baştan sayıyorum. 7 kişi burada var, 8 kişi burada var, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 5'miş. Bu dizinin medyanı 5'miş kardeşim. Bunu yazdım. Tepe değeri en çok tekrar eden burada 7'dir. Yani 7 alan kaç kişi var? 9 kere tekrar etmiş. O zaman bunun modu 7. Ha, tepe değeri ile yani 5 ile 7 arasında 5 ile 7 arasında 6 alan kaç kişi var? 5 kişi var. 6 notunu alanlara yükseltme uygulayacakmış. Bu öğretmen veya bu okul böyle bir şey yapmış. Mod medyan arasında kalan 6 notunu alan 5 kişi varmış. Onlara yükseltme sınavı uygulayacakmış.